Amerika'dan başlayacak olursak enflasyon beklentiler dahilinde geldi ve önümüzdeki hafta Fed'den bir faiz indirimiyle ilgili yeşil ışık yandı diyelim. <clears throat> Sonuçta Fed'in olası faiz indirimi 25 baz puan olması bekleniyor. Bunun bir sonraki hafta 26 Aralık'ta Merkez Bankası'nın toplantısında da ya ona yardımcı olur. Direkt ilgisi olmasa bile 100 baz puan civarında bir faiz indirimi olmuş oluyor Amerika tarafında <clears throat> diye düşünmek lazım. Onun haricinde yani Suriye tarafında ufak çatışmalar var ama orada şu ana kadar daha bir barışçıl, özellikle Şam tarafında devam ediyor diyelim. Ama yani Türkiye'nin oradaki <clears throat> beklentileri daha farklı. Özellikle yani Türkiye Güneydoğu problemlerini de düşünecek olursanız daha önceki açılım ve MHP lideri Bahçeli'nin de açılım şeyiyle birlikte, hareketiyle birlikte burası biraz daha belki şekillenmeye başlıyor diye düşünülebilir. Onun haricinde Türkiye'de <clears throat> karlara baktığımız zaman 3. çeyrek karların açıklandıktan sonra toplam kar beklentilerinde özellikle 2025 senesinde aşağı yukarı bir %30'a yakın aşağıya çekme ya da revizyon oldu. Yani 2025 beklentilerini analistler özellikle finansal olmayan şirketlerde %30 civarında aşağıya çektiler. Onu not etmekte fayda var. Onun haricinde Türkiye'nin Etiyopya, Somalya arasında bir şey var. Ara buluculuk girişimi var. Bu esasında orada Somalya tarafında bir petrol arama <clears throat> işi var Türkiye'nin. Onunla da direkt alakalı diye düşünülebilir. Bir de Sanayi Bakanı'nın 5 sektörde, yani özellikle emek yoğun sektörlerde bir destek paketi açıklayacağı haberi var. Mobilya, işte ayakkabı, tekstil sektörleri bunların başında geliyor. Benim aklımda olanlar bunlar. Ben buradan Çağdaş'a bırakayım.
Günaydın. Perakende satış hacmi Ekim ayında da kuvvetli seyrini sürdürdü. Aylık olarak da çok hafif bir artış var. Yıllık %15 kadar bir artış var. Öbür taraftan toptan ticaret hacmi tarafında ise aylık bir daralma söz konusu. Onun dışında Anadolu Sigorta'nın prim üretimi geldi. O taraf gene Kasım ayında beklendiği gibi diyeyim, %39'luk bir artış var. Daha çok sağlık ve trafik kaynaklı. 11 ayda da %59'luk yine bir artış var. Onun nötr diye değerlendirebiliriz. Onun dışında bir de Serra Sabancı 47 milyon tane Akbank hissesini kurumsal yatırımcılara sattı. Dün zaten özel emiri görmüşsünüzdür. 61.75 önceki günün kapanışına göre %5'lik bir iskonto anlamına geliyor. Akbank'ın toplam hisselerinde 0.9'u Onu da hafif negatif gibi diye düşünebiliriz. Kolay gelsin.
Günaydın herkese. Pegasus Kasım ayı trafik verilerini açıkladı. Buna göre Kasım ayında toplam yolcu sayısı %20 artmış. Uluslararası tarafta %28, domestik tarafta %9 Kasım ayı itibariyle. ASK arz edilen koltuk sayısı da çok iyi gelmiş, %20 civarında. Toplam doluluk oranı 1,5-1,6 puan artarak %87'lere ulaşmış. Kümülatif 11 ayı değerlendirecek olursak toplam yolcu sayısı %17'lerde, doluluk oranı %88'e yakın ve ASK, yani arz edilen koltuk sayısı da %15. Şirketin yıl sonu hedeflerine baktığımız zaman ikinci çeyrekte ASK tarafını revize etmişlerdi ve yukarı yönlü olarak %10-12'den %12-14'e revize etmişlerdi. Dolayısıyla bu 11 aylık rakamlara baktığımızda ASK %15 kümülatifde gelmesi olumlu olarak değerlendirebiliriz. Upper end'i de bir miktar geçmiş gözüküyor. Onun haricinde resmi gazetede yayınlanan kararnameye göre İran menşeli düz cam ithalatına ek vergi uygulanacağı açıklandı. 12 Aralık 2024 tarihinden itibaren 200 gün süreyle ton başına 36 dolar ek vergi uygulanacak. Böylece geçici bir korunma önlemi getirilecek bu cam ithalatına yönelik olarak. Benden bu şekilde, kolay gelsin.
Günaydın herkese. Oba Makarna yangından dolayı sonuçlarını geç açıkladı. Üçüncü çeyreği 442 milyon TL'lik net zararla açıkladılar. Satışlarda %60'lık düşüş tüm kalemleri olumsuz etkiledi. EBITDA'sında da %93'lük bir düşüş var. Ayrıca yangın sebebiyle de çeyreğin son günlerinde çalışamamıştı fabrika. Etkilerinin son çeyrek ve 2025 ilk çeyreğine kadar sürmesini bekliyorlar. Genel anlamda kötü sonuçlar Oba Makarnacılık için. Sabancı Holding yatırım gayrimenkullerini tek bir çatı altında toplamak amacıyla da Ekse Gayrimenkul'ü Tursa Sabancı ile birleştirdiğini ve Ankara Otelciliğinde 76.8 hissesini Tursa'ya devrettiğini açıkladı. Her iki şirketin varlıkları artık Tursa'da olacak. Finansal tablolara bir etkisi olmayacak. Buna nötr diyebiliriz. Son olarak da Gübretaş Söğüt Altın Madeni'nin ikinci aşaması için Meso firmasıyla 70 milyon euroluk bir sözleşme imzaladı. Ve proje mühendislik, ekipman temini ve operatör eğitimini içeriyor bu anlaşma. Daha önce faz 1 için 25 milyon euroluk ayrı bir yatırım yapılmıştı. O kısım şu an faaliyette. Hafif olumlu diyebiliriz bu haber için de. Kolay gelsin.
Günaydın. Çok kısa BSH haberi var. BSH önümüzdeki 5 yıl içinde Türkiye'ye 500 milyon euro yatırım yapmayı planlıyor. Bu yatırımlar aslında kapasite artırımı, teknoloji, ürün geliştirme ve iyileştirme çalışmalarını içeriyor. Yıllıkta ortalama 100 milyon euroluk bir yatırımı kıyaslayacak olursak da Vestel beyaz eşyaya baktığımız zaman son 12 ayda gerçekleştirdiği 120 milyon euro CAPEX'le paralel diyebiliriz. Ama Arçelik tarafında da 200-250 milyon euroluk seviyelere kıyasla da daha düşük kalıyor BSH. Kolay gelsin.
Günaydın. Bugün endeks tepki alımıyla başlıyor güne. Kısa vade için aşağıda 10.000 seviyesi önemli. Buranın altında kapanırsak kar satışı biraz daha zamana yayılabilir. Yukarıda ise 296 dolardan geçen 200 günlük hareketli ortalama bölgesi yine direnç. Yani yükseliş trendinde bir bozulma yok ama kısa vadeli olarak bu seviyeler arasında biraz dalgalanma, soluklanma sürebilir. Kolay gelsin.